Otelde kahvaltıdayız.
Yumurtamızı. O yumurta geldi.
Kaynayan bir yumurta. Ee, soğanlı, yumurtalı bir kızartma gibi bir şey vardı.
Neyi gösteriyorsun ha?
Ee, lezzetliydi. Peynir, çökelik, domates salatalık, reçel aldık. Zaten buranın kahvaltı kültürü bizimkine uymuyor. Bazı şeyler vardı ama biz almadık. Bu şekilde bir kahvaltı yapıyoruz. Luxor'da ikinci günümüz. Luxor'dan günaydın. Şu an otelimizden çıktık, kahvaltı yaptık, otelden çıktık. Krallar Vadisi'ne gideceğiz. Taksi çağırdık.
No problem hadi.
Taksimiz geldi. Krallar Vadisi'ne bizi götürecek.
Location stop here. This way not good. عايزين نعدوا من هناك. تعالوا ولا ايه؟ برضه مصر من ستين لسيد على الرئيس من هناك.
Dün akşam yüz elli liradan veriyorlardı teklifi.
Kral...
bin liradan veriyorlar. Burada acayip bir sistem var. Taksilere siz teklif veriyorsunuz. Fiyat teklif ediyorsun. Şu fiyata gider misin diye şuraya. Onlar da uyuyorsa geliyor. Veya sen teklif istiyorsun. Onlar habire teklif atıyorlar sana. Dün akşam bu yol için bin liradan başlayıp yüz elli liraya kadar teklif verdiler. Şu anda bu vatandaş doksan yedi lira teklif verdi. Biz de onun teklifini kabul ettik. Böyle bir sistem var.
Nil, Nil Nehri'nin karşısına geçeceğiz.
Teklif usulü, arttırma usulü.
Krallar Vadisi karşıda.
Kurdi people de Deniz.
Nil Nehri'nin üzerinden geçiyoruz. Krallar Vadisi'ne girmek için biletimizi alacağız. Şu an bilet yerine doğru gidiyoruz. Bilet alma yerine. Akın akın turistler Krallar Vadisi'ni geziyor. Dağların içindeki mezar odaları.
Bilet kuyruğunda bekliyor Cengiz. Kişi başı altı yüz T L Krallar Vadisi'ne girmek için ücret ödüyoruz. altı yüz altı yüz bin iki yüz pound. Ayrıca mezar odalarını görmek için ayrı fiyatlanma, fiyatlandırma var. Ee, biz Ramses'in kendisi ve oğlunun mezarını görmek için kişi başı yüz seksen T L, yani yüz seksen pound tekrar ödüyoruz. Krallar Vadisi'nin içine giriş yaptık. Şu an turistleri taşıyan böyle küçük minibüsler var. Dolunca hareket ediyor. Bu da dolmuş bir bilet kuyruğu. Şu an bindik.
Özel tur, tur arabaları.
Hareket edeceğiz. Özel Krallar Vadisi'ni içine götüren tur arabalarına bindik. Krallar Vadisi ve Kraliçeler Vadisi gibi mezarlar Lüksor'un batısında yer almakta. Yerleşim yerleri ve tapınaklar Nil'in doğusunda, mezarlar, firavunların mezarları Krallar Vadisi batısında bulunmakta. Krallar Vadisi'nde çocuk firavun Tutankamon'un mezarı ve daha başka birçok firavunun mezarı bulunmakta. on birinci milattan önce on birinci yüzyıl ve on altıncı yüzyıllar arasında yaşamış olan firavunlar, yani beş yüz yıllık bir döneme ait firavunların mezarları bu dağların altında durmakta. Özellikle dağların e, piramit şeklinde seçmişler e, mezar yerlerini. Şu an dağların altında bulunan mezar yerin, yerlerinden birine giriyoruz. Ramses dört mezar yeri.
Is extra ticket?
Ekstra mı? Yok yok.
What? No, no.
Ramses, dördüncü Ramses'e gittik şu an.
Evet. Dördüncü Ramses'in mezarına doğru gidiyoruz.
Herhalde birkaç yemek yiyip hakkı var.
Dördüncü Ramses'in mezarı. Dağın altında mezar odalarından ilkine girdik. Dördüncü Ramses.
Two two going in here? No, that's four.
Ah, yes, not, not inside. Ramses four, Amun-Ra.
Dördüncü Ramses'in resimleri.
Tavanlara yıldız yapmışlar. Maviye boyayıp yıldız yapmışlar. Gökyüzü gibi.
Şu girişte de çok güzel e, resim vardı. Tavanında kadın resmi.
Şurada da aslanlar var.
He's a prince and the ordinary king.
Ha, mezar, mezar odası, adam kendine güzel oda yapmış.
Ramses dördün
Bayağı oda değil de ev yapmış gibi.
mezar odasını gezdik.
Dağın altına oyarak yapmışlar.
Evet.
Çok güzel. Bizim tünelciler şu an bunu yapamıyor.
Ve duvar
Tünel, ekip, tünel ekiplerine göstermek lazım burayı. Duvarları komple sıvamışlar.
balık, birçok hayvanın figürü var. Kuşların özellikle. Ramses'in resimleri vardı.
Yazılar.
근데 땅을 파는 게 많이 그 다음에
No speaking.
Dördüncü Ramses'in mezar odasından çıkıyoruz. Ramses kendine çok güzel bir mezar odası yapmış. Uzun bir tünelden yürüyerek mezar odasına ulaştık. Her taraf resim, değişik motifler bulunmakta. Firavunlar yeni krallık döneminde piramit yerine kayalıkları oyup mezarlar yap, yaptırmaya başlamışlar. Bunu yaparken de görünüşü çok önemliydi. Ee, piramide benzeyen bir dağın eteğini altını seçmişler. Ee, Krallar Vadisi'nde tam altmış üç firavunun mezarı bulunmakta.
De faire des ajouts euh, inutiles qui sont...
altmış üç firavunun mezarı bulunmakta. Tutankamon on sekiz yaşına geldiğinde başına aldığı bir darbe ile hayatını kaybetmiş. Mezarı korunarak çıkarılan tek firavun olduğu için özellikle Tutankamon firavunu çok önemli. Onun mezarı da burada bulunmakta. Ama tabii mezar yerinden çıkarılıp eşyalarıyla beraber e, Kahire, Mısır Kahire Müzesi'ne götürülmüş. Ramses dokuz mezar odasına doğru yürüyoruz. Çok kalabalık. Aşırı kalabalık. Dışarısı da çok sıcak.
Así te quiero que te metas.
Kayıtların üzerinde Firavun. dokuzuncu Ramses'in mezar odasının yeri. Aşağıya geçiş yok buraya kadar.
Rahiplerin elindekiler de cennetin anahtarı. Bunlar da kayığa binmiş gidiyorlar.
Ok böceği öldükten sonra sonsuzluğu
Pardon. Tekrardan yeniden doğuşu.
test, yeniden doğuşu, sonsuzluğu temsil etmekte.
Bak şurada baykuş var, aslan var. Bunların her birinin bir amacı var. Bereketi, bolluğu, darlığı, sıkıntıyı.
Yılan çok motif olarak
Koçu kurban ediyor.
silinmiş, dökülmüş bir kısmı, karşıda bir koç figürü var. Kutsamakta koçu. Koç zaten her yerde görebiliyoruz. Heykellerde de kutsal kabul edilmekte.
Hala Mısır'da adamlar evlerinin dışını sıva yapmıyor. üç bin yıl önce mezar odalarında sıva var. Tavanda görüyorsun. Burada da olayları anlatıyor. Savaşları, doğuşları, tekrar yaşamı, hayata dönüşü. Yani hayata tekrar dönüş. Bütün amaçları hayatın tekrar yeniden varoluşu. Yine sonsuzluk simgesi, yuvarlak ve daire şeyle yanında bok böceğiyle beraber o zaten top edip yuvarlıyor. Pislikleri yuvarlaya yuvarlaya götürüyor ya. Bu da öyle. Hayat da öyle. Bir araya pisliklerle doluyor, tekrar yuvarlıyor, tekrar yuvarlıyor. Yeniden yeniden doğuş simgeliyor. Varoluş simgeliyor.
Burada da ölüm mü? Yeniden diriliş mi?
Yani yeniden dirilişi. Bak yılan şey yapıyor, bedene zerk ediyor ve tekrar yeniden diriliyor. Yattığı yerden kalkıyor.
Ramses üç mezarına giriyoruz.
زين زين انا عارف زين. انا عم فاهم الوجهة نظر عم بقول لي هو بس
أيوه.
Girişte tekrar biletlerimizde dam, damga basıyorlar.
وهو كلها بس
İçeride küçük küçük odalar var.
Good. يا عم.
Cengiz biraz önce turistten para istedi.
Yes, yes. Biliyorum onu nerede para istedim.
之前还有五百的，就给他四百块钱，帮我。
Burada Mısırlıların öyle bir huyu var. Dostluk kurup hemen yapışıp para istemek.
Bak mezarı bir yanıyor, şeyleri indiriyor, yataylar çekiyor. Tekrar indiriyor, tekrar yataylar çekiyor ve mezar odasını indiriyor. Çünkü çok büyük.
Kademeli olarak mezarının nasıl indirildiğini gösteriyor. Hmm. Aşağıya bakılmıyor, çok derindi. Acayip. Kaç kademe indik Cengiz ya? Kademe kademe iniyoruz aşağıya doğru. Üçüncü Ramses kendini iyi saklamış.
Aa, burası.
絶対間違いない。
Evet. Buraya kadar
Burada mezar odası aşağı.
aşağısı mezar odası.
Orada da bir oda var.
Oda mı vardı? Gireyim mi?
いや、ほんとね。だからなんか、旅行っつっても、ご飯の方が結構楽しい。ああ、体験やから。
Ramses kendine odalar yapmış. Odadan odaya, odadan odaya dolanıp duruyoruz. Kendilerini Tanrı görüp kendilerine öyle yatırımlar yapmışlar ki insanın aklı duruyor. Bir mezar odasından daha çıkıyoruz. Bu hepsinden güzeldi. Odaların içinde başka odalar vardı.
Kendilerine nasıl bir yatırım yapmışlar? Dağın içini delip o dönemde kendilerine böyle mezar odaları yapmaları şahane. Görülmeye değer bir yer. Mezar odalarını sırayla geziyoruz. Dağların içinde firavunların mezar odaları bulunmakta. Piramit şeklinde dik yamaçları, böyle dağ yamaçlarını seçip içini tünel gibi oyup kendilerine mezar odaları yapmışlar. Mezar odalarının içi de hep motif dolu, o döneme ait e, savaşları, yediklerini, içtiklerini, inançlarını, yaşam nasıl yaşadılarsa hepsini motiflerle e, resimlemişler. Kazı çalışmaları halen e, devam etmekte. Bulamadıkları tanrıların mezarlarını arıyorlar büyük ihtimalle. Başka tanrıların mezarı, mezar yerlerini bulmaya çalışıyorlar.
Sen ne aldın üç tane hak, dört tane hak?
Ha, küçük bir yermiş burası.
Şey yapsın. Burası seti, ikinci seti, üçüncü seti.
Heykeli var burada, mezar heykeli.
Yok yok şey var. Lahiti var.
Mezarın çıkarıldığı yer. Ramses'in heykelini koymuşlar.
Çok süslememişler burayı. Çok süslü değil.
Evet.
Sonuna kadar geldik mi? Gezilecek yer.
Krallar Vadisi'nin sonuna kadar geldik. Krokisi.
Evet, içeride öyle.
Krallar Vadisi'nin.
İçerideki önemli çizimler. Mezar alanına girişi. Bura mezar odasının olduğu yer. Yürüme yolu. İniyorsun, bir koridor ara şeyi var. Sleeper hall diyorlar. Koridor.
Zaten merdivenlerden aşağıya doğru ine ine indik mezar odasına.
Dört bir şey.
Bayağı bir derindeydi mezar odaları. Aşağıya doğru eğimli, kademeli kademeli e, mezar odalarına yürüdük.
Mısır denilince akla piramitler geliyor, Krallar Vadisi geliyor, Luxor Tapınağı, e, Karnak Tapınağı, özellikle buralar, e, bir de Kahire Mısır Müzesi. İlk gezilmesi gereken beş yer, altı yer burası.
Sabah yüz yüz Pound'a geldik.
yüz pound'a.
Şimdi buradaki taksicilerle pazarlık yaptık. yüz liraya. Buradan Hatshepsut'a gidiyoruz. Normalde gelip bekleyip gitmeleri beş yüz lira para istiyorlar. Biz yüz elli liraya mal ettik bunu. Şu an.
Şu an Krallar Vadisi'nden çıkıyoruz. Hatshepsut Tapınağı'na doğru gidiyoruz.